Herkese merhaba. Şimdi WordArt'tan bilgi bulutu projemizi yapacağız. Google'a giriyoruz ve WordArt yazıyoruz. WordArt nokta com'a giriş yapıyoruz. Buradan Türkçe diline çevirebilirsiniz. Şimdi oluştur tuşuna tıklıyoruz. Ve yüklenmesini bekliyoruz. Evet, buraya bunlar geldi. Şimdi burada Word tuşu var. Hemen buradakileri silip e, nasıl bir şey yazayım? E, öğretmeninizin verdiği on kelimeden bir tane e, iletişim. İletişimi yazdım. Burada size diyor. Size demek de Türkçe diline çevirebiliyorum. Evet. Burada size demek de yani kaç kere geçecek. Ben beş kere geçmesini istiyorum. Burada renk var. Renk ayarlayabiliyorsunuz. Ben buradan bu rengi seçmek istedim. Ve buradan uygulamak diyorum. Size büyük ihtimalle İngilizce olacak. Bilinmiyor diyor. Heh. Büyük ihtimalle böyle olacak. Buna tıklayacaksınız ve buradan Apply'e tıklayacaksınız, olacak. Font var. Burada rastgele bir şey seçebilirsiniz. Ben Amatic Regular seçtim. Burada quote var. Buraya ne yazalım? Teknoloji yazalım. Ve kaç kere geçeceğine bakalım. Hemen dört kere geçsin. Ve bunun rengini de şöyle hafif sarımsı bir şey yapmak istedim. Apply dedim ve uygulandı. Bunları çok ayarlamamıza gerek yok. Hemen hmm, bir tane daha bakalım. Yani buradan Buradan mesela yeniliğe bakalım. Yenilik yazalım. Kaç kere geçeceğini yeniden ayarlayabiliriz. Burada üç kere geçsin. Default'a tıklayıp buradan rengini kırmızı olarak ayarladım ve apply dedim. Bunları çok ayarlamanıza gerek yok. Birincisini ayarlamanız yeterli. Burada en eğlenceli yere geliyoruz. Shapes diye bir tane tuş var. Ona tıkladıktan sonra burada değişik değişik şeyler var. Buradan seçebilirsiniz istediğinizi. Ee, ben buradan Christmas'tan seçeceğim. Çünkü ben Noel'i çok seviyorum ve buradan bir tane e, geyik alalım. Ren geyiği. Evet, bunu seçtik ve burada e, kırmızı bir tuş var. Visualize, yani Alice diye okunuyor. Buna tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz, yükleniyor şu anda. Bu tuşa da tıklayabilirsiniz.
Yüklendikten sonra evet, yaptığınız şey benimki rengi yine uygulandı. Gördüğünüz gibi büyütebilirim. Bu şekilde gözüküyor.